28 Şubat bin yıl sürecek.
Güzel.
Ne demek?
<laughs> Bu sözü şimdi herkes bakıyorum şey diyorlar. O dönemde Erol Özkasnak Paşa kalktı böyle söyledi. Veya işte Genelkurmay Karadayı Paşa böyle. Ya bakın yani hem bilmiyorlar hem bir de uyduruyorlar. O söz daha sonra yani 28 Şubat'ta yani o Karadayı Paşa'dan sonra gelen Kıvrıkoğlu Paşa'nın sözüdür. Hüseyin Kıvrıkoğlu Paşa. Şu anda da kendisinin bir ara hastaneye kaldırıldığını, yoğun bakıma kaldırıldığını falan öğrendim ama sonra çıktığını duydum. Sevindim. Allah selamet versin.
Evet.
Kendisiyle de çalıştığım ve onurla çalıştığım komutanlarımdan bir tanesi olmuştur. Şimdi bu olay, bu konu daha sonraki bir sürede Başbakan Bülent Ecevit bir konuşma sırasında diyor ki 28 Şubat defteri kapatılmıştır diye bir cümle sarf ediyor. Fakat bu sözler daha sonra Genelkurmay Başkanı Hüseyin Kıvrıkoğlu Paşa'ma hatırlatılıyor. Ya Ecevit böyle böyle söyledi. Ne diyorsunuz siz bu konuya diye. Aradan 2 sene 3 sene geçtikten sonra. Kıvrıkoğlu Paşa da diyor ki bakın diyor 28 Şubat bir süreçtir. İrtica tehdidi 1000 yıl sürerse 28 Şubat'ta 1000 yıl sürecektir diyor. Yani irtica tehdidi sürerse sürecek, 1000 yıl sürecektir. Evet, şimdi bu ne demek? Ben ve benim gibi olan herkes biz şunu anlıyoruz. Şöyle algıladık. İrtica tehdidi demek aslında işte cehalete, karanlığa, hurafe. Bende bu anlamları çağrıştırıyor. Cehalete karşı, hurafelere karşı, dinimiz içine sokulan, yüce dinimizin içine sokulan, aslında dinde olmayan ama dinde varmış gibi gösterilen bir takım bidatlara karşı aklın, bilimin, felsefenin, aydınlığın mücadelesi bakın 1000 senedir devam ediyor. Binlerce sene geçmişte de insanlar cehalete karşı aydınlığın mücadelesi olmuş. Bu mücadele 1000 senedir yine devam eden bir konu. İslam'ı kendi çıkarlarına alet eden sömürücüler olduğu sürece, din istismarcıları olduğu sürece, Allah'la, kitapla, peygamberle kitleleri aldatanlar devam ettiği sürece, bakın bu yine devam edecektir. Karadayı Paşa'nın söylemek istediği budur. Gerçek İslam aklı esas alır, bilimi esas alır, barışı esas alır, sevgiyi esas alır. Ne bileyim, iyiliği, adaleti, doğruluğu esas alır. Ha şimdi insanlığa iyiliği öğütler, esenliği öğütler, hoşgörüyü öğütler. Ha buna karşılık o karanlık çevreler var olduğu sürece de gerçek dinin mücadelesi 1000 yıl değil binlerce yıl daha devam edecektir. Ben de aynı şeyi savunuyorum. Evet, 28 Şubat yani o cehalete karşı aydınlığın mücadelesi 1000 yıl, binlerce yılda sürecek.
Evet.
Bunu da ifade etmek isterim.